İnsanın evrendeki konumu: Dağlar, taşlar, ağaçlar, denizler, balıklar, çiçekler, böcekler, bulutlar, kuşlar, kelebekler, melekler, cinler, dünya, ay, güneş, yıldızlar, gezegenler. Canlı ve cansız ne çok sayıda ve ne kadar farklı türde varlık yaratmış Rabbimiz. Bunların hepsine belli bir ölçüde düzen vermiş. Her birini ayrı ayrı hikmetle donatmış. Yarattıklarının her birine kendilerine göre özellikler, bu özelliklere uygun görevler vermiş. Bu taksimatta insanoğlunun payına düşen ise hem en kıymetlisi hem de en zorudur. Başka hiçbir varlıkta olmayan akıl ve irade verilmiştir insana. İnsan eşrefi mahlukat olmuştur böylece. Bunun karşılığında da dağların bile taşıyamayıp altında kalmaktan korktuğu bir sorumluluğu üstlemiştir. Bu görevini yerine getirebilmesi için göklerde ve yerde bulunan ne varsa hepsi de onun hizmetine verilmiştir. Yaratıcısına ibadet ve kulluk etmek, yaratılanlara şefkatle muamelede bulunmak, yeryüzünü imar etmek, hak din olan İslam'ı benimseyip yüzünü yaratıcısı olan Allah'a çevirmek, Allah'ın koyduğu sınırlara uyarak yaşamak, başkalarını iyiliğe teşvik edip kötülükten sakındırmak, yeryüzünde adaleti tesis etmek, Müslüman olarak şahitlik ettiği dünya hayatını yine Müslüman olarak tamamlamak ve en sonunda da razı olmuş ve razı olunmuş bir kul sıfatıyla kalbi selim ile Rabbinin huzuruna çıkmak. İşte insanoğlunu bekleyen görev. Aziz dostlar, ayet, hadis ve duaya geçelim. Ayet-i kerime Hicr suresi 99. ayet-i kerime. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hadis-i şerif. Allah katında amellerin en sevimlisi hangisidir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az da olsa devamlı olanıdır buyurdu. Dua. Allah'ım seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım eyle. Aziz dostlar, her gün kulluğumuzu bize hatırlatan, imanımızı güçlendiren, dünyaya niçin geldik, nasıl yaşıyoruz ve nasıl yaşamamız gerektiği konularda bize rehber olacak ayet, hadis ve dua ışığında sizlere güzel bir şekilde günün sohbetlerini sunuyoruz. Bugünün sohbetlerini düzenli bir şekilde takip etmek için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açarak yeni videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca Bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da görmesine vesile olabilirsiniz. Aziz dostlar, bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.